Aktif bak, aktif burası. Yanıyor, ışığı yanıyor.
Tamam. Ee, nere? Ya aktif olanların direkt şeyini bulalım. Aslında tüm şeyleri alalım ya. Ee,
Burada, burada. Aktif olan burada. Lan Şerif.
burası da aktif.
Hani?
Gel.
Abi karşında. Yüzüne bak.
Allah! Hani?
Bak şu.
Hani? Hii!
Emin yüzü, yüzüne tutma.
Oha! He?
Yüzüne tutma, vurur. Vurur, yüzüne tutma.
Oha!
Evet evet yüzüne tutma.
Tamam.
<laughs>
Ne yap ne yapacağız şimdi?
Şerefsiz geliyor. Kaç kaç. Kaç. Aha vuracak. Allah.
Ahıra gelin. Ahırda şey var. Açık. Birisi yanıyor.
Şerif orada mı ya?
Vallahi ateş etti. Ateş
Ne yapıyor
Allah!
etti.
şimdi?
Ulan ödüm koptu ya. Şey gelmiş hayal.
Birisi şey açmış.
Abi hayalet kemirdiğinde ona şey tut. Ultraviyole tut. Abi.
Tamam.
Hayaletler çıktı çünkü ortaya. Oğlum ödüm koptu ya.
Nerede la bunun şeyi? Ya bunun şeyini bulmamız lazım önce. Anahtarını bulmamız lazım.
Ben,
Anahtar var mı Ömer sende?
ben abi şey almışım ya. K ile basınca bakın silah depolama kutusunu almışım ben. Onun anahtarını.
Ne yapıyorsun Abdülaziz? Onu nasıl aldın ya?
Kibritle yaktım. Bunlar nasıl olsa sönmeyecek. O yüzden hazır şey yapmışken yakalım dedim. Gel. Anahtar bulacağız değil mi şimdi? Evleri geze geze.
Aynen.
Anahtar bak gezdik abi o kadar yoktu.
Yo şimdi Şerif çıktı ya, anahtarlar spawn oluyor Şerif çıkınca.
Şimdi anahtarlar pişman oldu.
Ha. Şimdi üstümüze bir şeyler gelebilir mi?
Bak.
Gelir. Geldi benim az önce.
Gelebilir ama çok çok aa, çok şey değil yani. Çok
Şu an en...
Ha bir tane daha benzin var.
sadece
Benzine gerek var mı burada? Alayım mı?
yok, gerek yok artık ya, alma.
Yok gerek yok. on tane var zaten.
Birlikte mi gezsek? Ben korkuyorum biraz da.
<laughs> Tamam tamam.
<chuckles>
Ya siz birlikte gezin, ben burada tek arıyorum şeyi. Evlerde şey, şey bulmamız lazım.
Şuraya girek.
Aha buldum bir tane anahtar. Ne anahtarı bu?
Anahtar.
Bar kutusu buldum.
Eşya kutusu anahtarını buldum. Eşya kutusu anahtarı.
Oha sesler geliyor.
Ne?
Ha, biz bir şey anahtar bulunca konuşuyor bizim karakterler.
Ha.
Ha bak şey geldi. Hayalet dadanıyor bana, öldürdüm onu. Ha böyle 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 can azalma şeyi
Aşağı mı indin Abdülaziz?
Aşağı indim, yukarı çıkıyorum.
oluyorsa bil ki şey olmuştur.
Burada bir şey yok.
Ee, seni biri ya böyle canın azalma şeyi oluyorsa böyle ekranda böyle kırmızı kırmızı seni biri kemiriyordur.
Ne olmuş? Ne yapacağım o zaman?
Onu bulup evet ultraviyole ultraviyoleyi ona sıkman lazım.
Etrafına U V ile bak.
Basılı tutman lazım ama. O ölü öldükten sonra bırakabilirsin.
E, anahtar arıyoruz.
Evet, anahtar arıyoruz. Tamam.
Üst kattadır büyük ihtimal.
Kata bakalım.
Ahırda anahtar bulabildiniz mi?
Bir sesler geliyor ha.
Odalara dağılalım. Ya burada bir şey yoktur şimdi ya. Hah, ben buldum anahtar.
Sadece
Ahır kutusu.
Nasıl buldun ya?
Ahır kutusu.
ha, ahır ahırda kutuyu buldum ben.
Bak daha olabilir ama başka anahtar da olabilir. Bir bak etrafa.
Aha.
Bulduğun anahtarları K ile
Yürüme sesini duyuyor musun Emin? Emin.
Ne?
görebilirsin ama.
Bak. Yürüme sesini duyuyor musun? Biraz oyunun sesini arttır istersen. Şerif'in sesini duyabilirsin.
Benim sesim değil mi o ya? Şerif'in sesi mi o?
Evet.
Şerif buralara çıkar mı peki?
Yo.
Her yere gelir Şerif.
Şerefsiz her yere.
Koşa koşa geliyor bir de.
Şuradan bir millete la kafana tavandan düştüğü oluyor ya öyle. Buradan atlayabiliyorsun Emin.
Evet.
Bazen Şerif'i böyle getirtiyorsun. Buradan çıkıp atlıyorsun.
Hı.
Fark atıyorsun yani.
Allah Allah.
Şöyle.
Lan atlamayın oğlum. <chuckles> <chuckles>
Ya ya. <laughs>
Gel gel atla.
Aynen.
Şerif'in kafasını atlama sadece. <laughs>
Tamam şuradan hadi şey yapacağız. Anahtar bulacağız daha hadi.
Evet anahtar.
Şuraya girdiniz mi?
Dur. Ben de girdim şu an. Buralara girmiş miydik ya? Kapılar gıcırdıyor.
Aha. Bir tane bir tane anahtar şeyi açtım, kitabı açtım.
Buralara girdik girdik. Şuraları yakın ya.
Ömer kitabı almayayım değil mi? Almayayım benim kitabı şimdi.
Kitabı alma.
Ha, kitap ne o? Alayım mı? Ne oluyor kitap alınca?
Bak kitap var burada.
Banka kutusunu buldum ben de. Anahtarı yok bende.
Kitabı almıyorum değil mi Ömer?
Yo yo alma.
A, batarya var alıyorum.
Tamam. Şimdi bataryayı al ortaya koy.
Dur. Ortayı bulabilirsem. Ortada Şerif geziyor ama ne yapacağız?
Bulursun ya. Ya şu an çok şeyli değil.
Nerede?
Yanından sessiz sessiz geçsem bir şey yapmaz şu an.
Şerif şey yapmaz. Jumpscare atmaz şu anda. Şey yapar sadece. Ee, sıkar.
Nerede? Orta nerede ki lan?
Orta mı? Arkada abi.
Yol boyunca yürü.
Ha, orada aynen.
Nerede? Allah!
Bak Şerif geliyor.
Geliyor yavşak.
<laughs>
Ne yapacağım?
Bakmamaya çalış ona.
He.
Benim odada şu an. Saklandım.
Peki e,
Allah abi ödüm koptu.
<chuckles>
<laughs> Karşıma çıktım ya.
Şerif o. Ben şerif oldum.
Şurada ben
Benim odada şu an.
Peki böyle yanından... Oha, ne oluyor lan? Yanından geçince bir şey yapıyor mu?
İşte saklanırsa, görmezse bir şey yapmıyor.
yapabilir. Yani aynen. Biraz.
Görmesi lazım.
Nerede Şerif şu an?
Neredesiniz?
Ya ben bakıyorum
Ortaya
Şerif benim.
da
gitmeye çalışıyorum ben. Ortaya gitmeye çalışıyorum ama ortayı bulamadım bir türlü.
Bak biz nereden geldik?
Ha dur burası orta.
anahtar kaç tane bulabildiniz?
Aa, ben buldum. Maden kutusu.
üç, altı. Şu an altı anahtar bulduk. dört anahtara daha ihtiyacımız var.
Kıyafet kutusunun anahtarı var mı sende? Burada kıyafet kutusu var.
Bende
Bir dene bakalım.
aa, bende silah depolamayla bar kutusu var. Aa, beş tane daha anahtara ihtiyacımız varmış. Şu an onu fark ettim.
Beş mi? Oha.
İşte evlere giriyorsun abi, sağa sola bakıyorsun, anahtar arıyorsun ilk önce.
Ben daha hiç anahtar bulamadım ya. Siz nasıl buluyorsunuz bu kadar hızlı? Hep aynı yerlerde spawn olmuyor değil mi?
Bak anahtar burada gel. Hadi bunu da sen bulmuş ol gel.
Neredesin ki?
<laughs> Şöyle yapayım.
Selektör yap abi.
Ha dur.
Selektör yapıyorum.
Dur. <chuckles> Gel.
Ay, evet.
Ana anahtar buldum. Dur.
Nerenin anahtarıymış?
<chuckles>
Market kutusu.
Market.
Kilise anahtarı şey
Market.
Hani market markete git, o kutuyu açmasın.
market kutusu.
Aa, Şerif gidiyor lan.
Hih.
Aç ama içindekini alma abi. Onu çünkü yeri kaybolabiliyor. Kitapları şeyler e, alabiliyor. Hayaletler çalabiliyor.
Tamam.
Aha!
Allah!
Sıkacak sıkacak.
Şerif.
Önünüzde mi?
Arkanda.
Nerede market nerede? Açayım onu.
Bak gel abi.
Geliyorum.
Market. Ha burada değilmiş.
Bura işte. Market bura. Bura market.
Bura mı? Ha evet evet
Nere?
Ha.
burada tamam. Burası bak.
Heh, dur.
Şu kutu var. Bu kutuyu açabiliyorsun. İçinde şey kitap var. Onu şimdilik almayalım ama. Yeri hani belli olsun.
Ben çok kutu.
Tamam dur.
Ha, açtım bak. Şimdi bu kutu buraya şey bu kitap buranın kitabı mesela. Burada ayin yapabiliriz. Çünkü bak burası parlıyor abi. İlk önce dört tane mi ne açık oluyor?
Buradaki kutuyu açalım. Burada bir kutu vardı ha.
Bir tane daha anahtar bulmamız gerekiyor şu an. Dört mü?
Tamam açtım açtım. Bunu açtım.
Kilisede anahtar olabiliyor muydu abi?
Ee,
Biraz abi.
bilmem. Ben bir kere oynadım bu oyunu.
Aa anahtar buldum. Şerif'in kutusunu buldum.
Madene gitmemiz lazım. Maden, İbi sen maden anahtarı mı almıştın? Ben mi almıştım onu?
Madeni buldum ben.
Ben bir
Yanlış.
Tamam.
market almıştım. Onu da açtım işte.
Ha, maden anahtarı bende.
Tamam burada abi bak maden. Şöyle selektör yapayım gel.
Oğlum ben madeni hep kaybediyorum.
Bak gel selektör yapayım.
Dur.
Arkanda arkan. Gel böyle.
Geliyor arkadaş. Geliyor. Kaç. Ha şuradan.
Allah! Neredesiniz? Hih! Allah!
Emin gel. Emine selektör ediyorum.
<laughs> Heh, burası maden. Aa bir tane daha anahtar var burada.
Oha! Hiç buraya gelmedik.
Banka kutusunu buldum.
Heh, nereye? Tamam.
Kaç tane kaldı? Bende dört tane var.
Ben de hepsini açmışım ben. Kendi anahtarlarımı.
Sen de sen kaç tane açmışsın?
Üç tane.
üç tane. dört tane de bende var. yedi. Emin abimde de bir tane var galiba. sekiz, iki tane daha var hala.
Ya Emin açtı ya.
Tamam işte yani hayır daha toplamadığımız iki anahtar var.
Başka aldın mı? Emin K'ya ha, K'ya bassana Emin. Anahtarın duruyor mu?
Market kutusu dur- yazıyor.
Ha.
Ama açtım ben ondan ya. Ay.
Pas- Pasif soyut mu somut mu duruyor, soyut mu duruyor?
Ee, bakayım.
Böyle beyazda mı böyle?
Soyut.
Ha, tamam açmış.
Beyazlı ya. Soyut duruyor ya.
Zaten açtık ya abi bunu ya.
Bar kutusu varsa bara gelsin.
Gözümüzün önünde açtık.
Bar, bar kutusu.
Bar kutusu bende miydi?
Var mı?
Bakayım. Ha bendeymiş bar kutusu.
Gel bara.
Üst katta mı?
Evet. Aha ben bir anahtar buldum.
Tamam bir tane kaldı.
Otel kutusu. Otel kutusu kaldı. Şey aldım. Ben otele gidiyorum.
Tamam. Bar kutusunu açtım.
Benim oteli bulmam lazım.
Biz otelde değil miyiz Ömer ya?
Heh.
<laughs>
Bak.
Yok oteli ben buldum.
Gel abi gel sen de keşif yapalım. Şu kilisede bir tane daha anahtar olabilir mi acaba?
Yapalım.
Çok şüpheleniyorum ama. Olamaz herhalde ya.
Bence oteldedir ya.
Kilise otelde olan Şerif'in yerinde var.
Bu otelde çok oda var ya. Ben kutuyu bulamadım ya. Heh buldum.
Ha, Şerif'in üst katı vardı değil mi?
Evet evet. Şerif'in üst katına yandan çıkılıyor yalnız. Öyle garip saçma bir şey. Tamam bir tane mi?
Evet ya.
Bir tane mi yer kaldı?
Ee, evet bit şu an bak bakalım. Bende bak. Dört tane var.
Bende dört tane var. Kullanmışım. Şuradan gidiyorsun Ömer.
Aa buldum buldum.
<sighs>
Son anahtarı da buldum. Tamam.
Ya nasıl buluyorsunuz lan? Maşallah.
<laughs> Ya şey gezerken karşıma çıkıyor direkt.
Aa, ha, ha.
Tamam hepsi var.
Tamam. Şimdi şimdi şeyleri alalım.
Şimdi açacağım abi ben.
Bir dakika dur. Şimdi şey yapalım Ömer.
Allah burada burada burada. <laughs> Önüme çıktı.
Hani hani?
Aa lan vuracak beni.
Şimdi lan.
Allah!
Aa düştüm.
O,
Vurdu beni. Düştüm.
dur.
Kapat kapat.
<laughs> Tek yedim.
Emin, Emin dur. Kıprama Emin kıprama kıprama. Fenerini de kapat.
Oğlum nasıl vurdun beni?
Sen bir doğ Ömer.
Ne yapıyoruz şu an?
Ömer doğunca Ömer'i kaldıracağız.
Ben do abi zaten şey silahla vurulunca yerde oluyorsun. Şeye gitmiyorsun. Öteki dünyaya gitmiyorsun.
Ha, ben...
Şu anda neredeyiz? Ne yapıyoruz? Aman Allah'ım.
Bak beni kaldır Emin abi.
Gel.
Emin abim kaldırsın beni.
Gel.
Dur bir dakika.
Emin.
Dur. Dur bir dakika. Geliyorum ama.
Arkadan arkadan.
Açayım mı şu an şeyi?
Ömer.
Ben göremiyorum ki bir şey.
Sen in aç aç aç.
Heh, dur.
Amca geliyor.
Bak burada medkit al abi.
Ne yapacağım şimdi?
Medkit al.
Alayım.
Emin bir dur bir dur amca geliyor amca geliyor.
Amca mı?
Tamam beni kaldırsın
Ha, dur.
Bekle bir git.
işte. <laughs> Allah Allah.
Dur bir dakika bir dakika. Nereden geliyor? Kapattım şu an.
Dur.
Bizi görüyor mu
Şurada içeri giriyor.
Neyse tamam
Bak
şu an?
kaldır.
şurada benim baktığım yerde.
Kaldır.
Kaldırabilirsin beni. Bak içeri giriyor.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur tamam. Medkit alayım.
Heh. Al şimdi E'ye basılı tutacağım bana.
Nasıl yapacağım şimdi? E'ye mi basıyorum?
Aynen.
Ağlama.
<laughs> Heh.
<chuckles>
Oğlum çok
Hemen kesiliyor ama. Tamam. Şimdi beyler yerde
Ne oldu ki sana Ömer lan?
şey vurdu.
yerdeki
Headshot attı bana. <laughs>
Allah.
yerdeki kibritleri alıyoruz. Herkes birer kibrit alsın.
Dur ama abi hepsini açamadık daha. Bendekiler daha açık değil.
Burada açmamadın.
Ne vardı mesela?
Ya kibritleri yine alın canım.
Silah depolama kutusu.
Ay pardon.
Şeyleri açmadım daha. Tüm kitapları açalım da.
Ha, olsun sen kibritleri al yine ya.
Tamam.
Kibriti taşıyabiliyorsun yanında.
Ha tamam tamam.
Emin kibrit al.
Aldım. <chuckles>
Tamam. Ömer sen de al.
Bak.
Ömer nerede o?
Ee, ben yaktım bir tanesini ya.
Kitabı mı yaktın?
Ben yok hayır şey e, yani o
Niye yaktın lan?
Tamam.
ayin yerlerinden birini yaktım yani.
Tamam. Bak Emin. Şimdi şöyle yerler, tamam mı?
Banka kutusu. Banka nerede?
Bir dakika. Geliyorum.
Burada.
Burada burayı yaktınız mı?
A! Sesi geliyor adamın.
Ya bu adamın sesi uzaktan da gelebiliyor. Öyle bir garip bir şey. Ben şurayı yakıyorum.
Dur ben de yakayım. Nasıl yakıyoruz? Hepsini yakıyor musun tek kibritle?
Dur. Dur dur. Tek kibritle kibritin üç tane kibrit çıkıyor zaten içinden.
Evet.
Ee, bunlar gidip ben bir tane daha kibrit alacağım. Sen e, şeyde git. Bak şura var ya Emin gel.
Ne?
Bak.
Gördüm. Evet.
Şuradaki şey görüyor musun? Ee, fener.
Karşıdakini mi? Evet.
Bak feneri yanık olanlar aktif oluyor. Bu evlerin hangisinin feneri yanıksa o aktif oluyor. Ondakileri yakman lazım.
Tamam. Hih!
Kıyafet dükkanı nerede?
Allah! Allah vuruyor bana biri. Kaçıyorum.
Ya vurmuyor oğlum. Ha.
Vallahi vurdu abi. Kırmızı bir şey çıktı. Kaçtım kaçtım.
Ha tamam. Orada şeyi var, şerif var.
Ne oldu ki?
Gitme oraya. Oraya gitme, şerif var orada. Şunu mu diyorum? Bak şunu yakacaksın şöyle. Ultraviyoleyle.
Neyi? Şerif'i mi?
Yok o uçan hayaletleri.
Şerif nerede?
Şu an hayalet mi var bir de? Allah'ım bir dur bir dakika oğlum. Ne bana şerif dediniz.
Şerif. Sizin oralarda şu an şerif.
Şerif bana arkadan saldırdı. Şuna girip burayı yakayım o zaman dur.
Yapar. Yapar o şerefsiz.
Ha bak buraya, bura aktif. Buraya
Nasıl yakıyoruz? Ha. E'yi mi? E ile mi yakıyorum?
aynen. E ile mumlara şey yapıyorsun.
Tamam bunlar yanmış mı lan? Hepsi mi yanmış?
Tamam ben bendeki tüm kutuları açtım. Siz sizdeki tüm kutuları açtınız mı?
Ben açmışım.
Oo Şerif burada.
Hih!
Arkasından gidiyorum Şerif'in. İçeri giriyor. Şeye girdi. Bara girdi Şerif.
Tamam. Ben şu yanmamış şey kaldı mı Pentagon?
Ee, zaten dört tane oluyor değil mi?
Allah hayalet!
Başta.
Hayalet!
Yak Emin onu.
Heh, o.
Nasıl yakıyoruz?
Ha, basılı tut. Bak.
Sağ tuş.
Üzerine basılı tut. Ha, öyle.
Ha.
Oğlum bunları yakmamışsınız lan.
Neyleri ya? Ben bir tane yaktım dedim. İki tane de <laughs> yakmadım.
Oğlum bir tane Pentagon üzerinde bir tane kibritim. Emin sen mi yaktın lan?
<laughs>
Nasıl yaktı?
<laughs> bir, bir mumu yakmışsın sadece.
Allah! Sesler geliyor. Ne oluyor?
Eyvah. Aktif hale geldi.
Bu niye delirdi daha?
Aktif hale geldi galiba.
Niye?
Kaç kaç.
Kaçın kaçın. Lan giremiyorum şuradan. Nasıl girdiniz? Heh. Ne
Ya oğlum.
Aşağı katı.
oldu?
Niye böyle oldu lan? Bir dakika.
<chuckles> Ne oldu?
Emin sen de kibrit, elinde kibrit mi var?
Evet.
Kibritin altında kaç numara yazıyor?
İki yazıyor.
<laughs>
İki. Bir tane yakmış. Neyse.
Üç tane mum
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu ki?
var ya.
Bu var ya çok...
Ama bastım. Diğer diğer mumlara da bastım. Olmadı. Ne oldu? Yanlış mı yaptık?
Ben yaktım ama şimdi iki kibrit de boşa gitti.
Yok sıkıntı yok ya.
Neyse çok önemli değil. Buluruz daha kibrit. Gel kibritleri ortaya atalım. Bunlar yarım ama.
Geliyor.
Lan
Kaç kaç geliyor.
Tut tut stun.
Standa şunu.
Stun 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 stun. Tamam. Yamuldu. Kaçın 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 buradan kaçın. Kaçın. Aktif şu an. Jumpscare atabilir.
Ne oldu, ne oldu?
Ben takıldım buraya.
Abi şu an aktif.
Oğlum ben
Şey aktif. Şerif. Lan beni yiyorlar. Beni yiyorlar. Beni yiyorlar. Yemeyin.
Allah!
Yardıma, yardıma geleyim dur.
Şunları yakayım mı ben?
Dur bir dur. Ömer'i yesinler ya.
Şey, şeye dikkat edin. Hayaletler
Neredesin Ömer?
galiba şey Şerif şey oldu. İnaktif oldu şu an.
Ben yakayım mı Abdülaziz bunları? Şu, şu yerdeki şey.
Şerif geliyor dur. Emin dur dur bir dur. O, o olmaz Emin. O aktif değil bak. Kırmızı yanmıyor orası. Emin şeyi kapat.
Tamam.
Şerif geliyor. Kapat feneri kapat.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Bak burası aktif değil. Bak gel yanıma. Yanıma gel.
Yanındayım.
Bak karşıda bir tane şey var. Kırmızı kırmızı yanıyor.
Ha, o yanıyor.
O aktifler öyle oluyor.
Tamam. Okay. Bir saniye şu videonun ayarlarından şu çözünürlük, kalite,
Tam bak ahırdaki o zaman kitapları kutsayalım mı yavaştan?
Tamam.
Ben ahırdakini kutsuyorum o zaman.
Neredesiniz?
Ben ahırdayım.
Ben önünde
Sen orada değil misin Abdülaziz?
ben yani durduğumuz yerdeyim işte. Dışarıda dışarı çıktım sadece.
Ha.
Kapının önündeyim.
Şuraya bir kibrit atayım ben.
Ama oradan Şerif geçti biliyor musun biraz önce?
Evet.
Bu kibritte bir tane var. Emin'in kibritte iki tane var. Biraz karışık o işler de hadi bakalım. Çıkıyor çıkıyor.
Neyse ya buluruz.
Şerif çıkıyor.
Umarım buluruz. Abi şey o zaman ben kitap kutsuyorum.
Şimdi
Ahırdaki kitabı.
aa, Emin e, ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Bak e, şu mesela sana bir görev vereyim.
Evet. Ha, Ömer ne yapıyorsun lan orada?
Şimdi
Yere oturdun.
Kitap kutsuyorum abi.
Ömer sen de yapacaksın şimdi onu. Bak Emin.
Ne? Neredesin?
Bak bu ahırın abi ahırın kitabı ahırda kutsanabiliyor.
Şey,
Şu an bunu kutsadım artık bunun üzerinde başka kutsayamıyoruz. Bak gitti zaten şey.
gel bakayım gel. Gel buraya.
Dur.
Gel buraya gel.
Geldim ha.
Ben kiliseye gidiyorum.
Gel şimdi.
Bunu yerleştirip geliyorum.
Heh. Bak burası içerisinde şey var. Bir tane pentagon var. Tamam mı?
Tamam.
Yukar, yukarılarda bir odada bir kitap var. Kitabı al. Git Pentagon'a E'ye bas. İşte bir ritüel yapıyor. Orayı aktif olacak orası.
Oğlum bu aktif mi oldu?
Tamam.
Şey
Ama elimdeki elim e, elimde şey var benim hala. Kibrit var. Kibrit.
At gibi at.
Okay.
Ya bir şey almak için bir, bir şey bırakman gerekiyor.
Ya bulayım da onu atarım. Ya bulamadım.
Nerede lan kitap hakikaten? Burada herhalde.
Yok.
Ee, nerede bu kitap? Burada mı?
Ne oldu?
Hmm, kitap mı? Evet, o güzel soru. Balkonda olabilir belki. Buranın balkonu var mıydı?
Ha, burada burada gel. Emin. Gel. Aa Ömer çıktı la. Ama Emin nerede? Al şunu Emin.
Heh, burada. Dur.
Tamam gel.
Aa, kibrit çıktı lan altından.
Hayır hayır.
Yok Emin bırak.
Ha. <laughs>
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Gel buraya koy. E'ye bas. E'ye basılı tut.
Şimdi işte kutsayacak mıyım burayı?
Aynen.
Ha, kutsayacak.
<chuckles>
Kutsamadan yakam yakamıyoruz şeyleri. E, kitapları.
Netflix'te bir dizi vardı. Böyle adı da geçen kutsamalı melekli şeytan, şeytanlı bir şey. Güzeldi valla.
Şimdi Emin o, o kitabı al. O kitap artık senin. Onu öyle bırakamazsın. Al o kitabı.
Evet, yoksa bu kitabı şeyler alabiliyor. Hayaletler var ya, onlar alıp kaçırabiliyor.
Kaçırıyorlar. Hayaletler kaçırıyor. Şimdi tek tek şey yapacağız. Şimdi ben yakacağım. Ne Ömer ahırı yaktın mı?
Ahırı ben götürdüm kiliseye. Koydum şeye.
Vay, ne ara yaptın lan?
Şunu, burayı da,
Hayır, yakmadım. Yani şey yerine koydum. Hani elimde elimde şey olmasın diye.
tamam, burayı da ben yapacağım.
Ben ekstradan bir tane daha alacağım şimdi. O safe'de o kiliseye koyduğum.
Heh.
Abim de Hayır hayır, şeye koyuyorsun.
Safe'de olmuyor. Oradan da kaçırıyorlar. Ay.
Oradan alamıyor. Hani yakma yeri var ya, oraya koydum. Oradan alamıyor. Tamam. Bir tane de ben alayım. Başka nere vardı?
Gel şuradan bakarız.
Ondan sonra da olay başlıyor zaten. Bir tane kitap bir tane kitap yakar yakmaz artık
Asıl korkunç olay orada başlıyor. Ömer sol taraf sol. Şuraya gireceğim. Ben şerefsizler.
bunlar var ya abi, böyle altı yedi kitap yakınca, hatta sekiz dokuz kitap yakınca bir delileniyorlar. Yani on tane falan geliyor.
Ben de kibrit koydum. Kibrit bol.
Şu an biz kitap yakıyor, yakmıyoruz değil mi daha?
on tane
Bu şey e, e, kutsama.
aktif hale getiriyoruz.
Evet.
Kilise de yakacağız kitapları.
Şimdi bunları götürüp yakacağız. Bunları yaktıktan sonra diğer e, şeyler aktif hale gelecek. Pentagonlar.
Tamam.
Ha.
Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. O zaman nasıl yapalım?
Ama bundan sonra işte lan nerede bu? Yanlış mı?
Diğer tarafta, diğer tarafta. Şurada.
Oo tabi bomboştan başlamış.
Bir de bu e, ha.
Bundan sonra çok zor olacak. Yani inanılmaz zor olacak.
E, ne yapacağız peki? Nasıl şey yapacağız? Baş edeceğiz? Silah da yok.
Yani hızlı hızlı yapmaya çalışacağız. Hızlı hızlı bir şekilde halletmeye çalışacağız. Aynı işlemi yap, on tane kitap yakacağız. on tane kitap yakınca bitecek. Ama o on tane yakana kadar
Hmm.
canımız çıkacak yani. Şimdi aha sıkıyor şerefsiz.
Sen ne?
Geliyor geliyor peşimizden geliyor.
Hayda.
Ha, kibrit var burada.
Durun durun. Fener, fenerleri kapatın. Bekleyin.
Ha, aynen kibrit. Oyunun sesini biraz açsam mı ya?
Kibrite ihtiyacımız yok şu an.
Azıcık açayım.
Duymuyorsunuz mu oğlum adamı?
İşte biraz açtım. yüzde elliye getirdim. Korktuğum için oyundan.
Tamam.
Heh.
Şimdi şey yapacağız. E, kitapları e, bırakın şuraya. Yana köşeye. E, kapıdaki benzinleri hep buraya getirmemiz lazım.
Tamam, biri kitaplara göz kulak olsun. Çünkü çalıyorlar.
Tamam ben bakıyorum. Emin sen de kitabını koy.
Tüm benzinleri buraya getirek abi.
G'ye bas.
Tamam.
Tüm kapının önündeki tüm benzinleri buraya getirin.
Tamam.
Lan? Abi galiba orada ses verdi ama dikkatli ol.
Ya olsun oğlum ya. Varsa var. Yapacak bir şey yok.
Yo, hayır bana geçen tek attı lan. O düştüğümde tek attı yani bana.
Atar çok yakından vurursa ne kadar. Tamam. Bitti mi?
Uzaktan mı attı? Yo daha var.
Bir tane daha. Yo var ya bir sürü.
Ne kadar toplamışız lan.
Yalnız dibimizdeyse hemen birimizi alır gel.
Evet, medikit de yok burada. O gitti.
Neyse şey.
Medikit'in burada olması önemli değil zaten.
Bir de abi düşünce seni bir yere atıyor.
Tamam. Şimdi ha.
Onu da söyleyelim de. Ee, seni bir yere atıyor. Orada böyle hayaletler var. Onları yakıyorsun. Onları yaktıktan sonra şeye geliyorsun. Hani bu dünyaya geliyorsun.
Başlıyorum.
Yerde yatmaya başlıyorsun.
Başlayayım mı?
Hı.
Başlıyorum. Bundan sonra delirecek.
Tamam.
Evet. Hemen diğer kitapları da koyup yakacağız abi.
Elinizde kitap hazır tutun. Kitap hazır tutun elinizde.
Tamam.
Dur.
Tamam.
Koyun.
Hemen. Tamam koydum ben. Yakın.
Biriniz de adama baksın ya. Kafamıza gelmesin.
Lan hayalet var. Lan çalıyor. Kitabı çaldı. Kitabı çaldı gitti. Abi.
Lan.
Allah.
Kitabı çaldı gitti.
Atayım mı bunu da? Atayım mı?
At at. Kitabı al getir Emar.
Ee, olmadı.
Git. Tamam koydum.
Nasıl yapıyorsunuz ya bir dakika?
Geliyor bir yerden.
Kitabı nasıl atıyorum oraya?
Attım attım ben yakın.
E'ye bas. G'ye mi basıyorsun, E'ye mi?
E'ye bas.
Ben
Bir,
Ha, E'ye bas.
yakıyorum.
bir tane bir kitap var ama orada.
Koruyun beni.
Geliyor. Geldi geldi.
Ay geldi geldi.
Saklan.
Tut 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 tut.
Allah! Ne yapacağım?
Hayır. Ha stunlandı stunlandı. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. Boku yedik.
Aa biri yakalandı. Kim o?
Emin.
Emine.
Ağzıma sıçtı.
Emin ağa.
<laughs> Üstüme jumpscare.
<laughs>
Allah kahretmesin.
Abi oradan çabuk kurtulmaya çalış.
O kimdi lan?
Oradan çabuk kurtulmaya çalış.
Tamam çık şey yapıyorum, sıkıyorum üstlerine.
Ömer neredesin?
Abi ben merkeze doğru gidiyorum. Emin abimi kaldırmamız lazım.
Tamam. Tamam.
Aa geliyor.
Emin. Emin gel Emin.
Neredesiniz?
Çabuk çabuk Emin abi kaldıra dur sen.
Çıkıyorum dışarı.
Ben sana geliyorum.
Ben bakıyorum.
Dur orada dur dur dur.
Ben peki böyle hep böyle kalabiliyor muyum yoksa e, yani bir zaman sonra
Dur dur. Hep kalabiliyorsun. Biz, biz ölmediğimiz sürece.
Evet evet. Yo yo.
ha, okey.
Biz aynen.
Biz ölmediğimiz sürece hep kalabiliyorsun.
Tamam. Şimdi aktif şeylere bulmamız lazım. Çabuk. Birlikte gezelim.
Oğlum onları bir yaksaydık. Yakamadık hepsini.
Allah.
Ben yaktım yaktım abi onu da. Sonradan seni...
Hepsini mi yaktın?
Evet dördünü de yaktık orada.
Vay anasını lan. Aktif burası var.
Burası da aktif. Lan bu ne? Bir tane kibrit vardı bunun içinde.
Ya işte <laughs> dedim ya. Evin eseri onlar.
<laughs>
Burada da aktif var, aktif var. Neresi burası?
Ya or oradaki kitabı al.
Aldım.
Ömer, Ömer mum yakmamız lazım.
Heh, geliyorum geliyorum.
Kitabı aldım, ne yapacağım?
İki kibritim var. Getiriyorum.
Kutsayacak mıyım burada?
Gel.
Kibriti yakın burada.
Emin.
Ha.
Tamam.
Şey, hapishanedeyim ben, hapishanedeyim.
Ömer sen
Hapishanedeyim.
Tamam.
Ömer sen Ömer sen şeye git, hapishaneye git.
Buraya
Aha dellendi dellendi.
kitap da bende. Burada kibrit de var. Hadi.
Ee, neredesin?
Ömer koş.
E, hapishanedeyim ben.
Emin ki kitabı atıp kibritle yakıp yakıp kitabı tekrar koyabilirsin.
Hapishane neresiydi?
Bilmiyorum.
Ya Emin sen halledersin onu.
Şey, dur bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Ee, kitabı yere mi koyayım şimdi?
Oğlum Ömer aktifler yanıyor ya zaten burada.
Ha.
Ha işte burası.
Tamam. Ya ben bu kibriti yakamıyorum abi.
Hapishane ha şey.
Kibriti birisi yaksın. Yanlış yapıyorum ben. Bir saniye. Ee, şu kitabı tekrar alayım.
Hepsini yakacaksın, üç tane şey var.
Hayır işte yanlış yaktım az önce.
Geldi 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 geldi.
İki tane kaldı. Hii, Allah.
Geldi.
Geldi sanki.
Stunlıyorum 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 stunlıyorum. Kaçın kaçın. Stun yedi. Kaç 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 kaç. Peş... Biri düştü.
Allahu Ekber.
Yine mi düştü lan?
Öldürdüm yine. Kim bu abi ya? Bu farklı biriydi bu.
Ömer de gitti. Ömer öldün mü? <laughs> Ömer diyor.
Bana geliyor. Beni Şerif almadı yalnız. Şerif aktif. Beni de hayalet düşürdü.
Allah'ım. Beni görüyor musunuz peki? Bir sürünüyorum.
Evet görüyorum. Ben de sürünüyorum.
Ben de kitap var kesin. Oğlum.
Abi Şerif senin peşinde Abdülaziz abi.
<chuckles> Dur Ömer, ben de senin yanına sürüne sürüne.
Gel gel bu medit medkitlerin olduğu yere gelmemiz lazım abi.
<chuckles> Tamam. Tamam. Ö Ö Abdülaziz ölme. İkimiz de ölüyüz.
Oğlum. Acayip sesler geliyor etrafımdan.
Korku oyunu oynuyoruz da abi. Abi biz sana infosunu verelim şey Şerif'i görürsek. Burada burada yanımızda. Şerif yanımızda şu an.
Evet.
Yanımızdan geçiyor.
Ya duyuyorum zaten dibimde.
Bir yere giriyor. Girdi o eve. Bir tane eve girdi.
Koku yedim benim evde.
Eyvah. Çıktı evden üst kata çıkıyor. Şeyin. Şerif'in üst katına çıkıyor.
Aman görüyorum ya. Korkadan korkan korkanın çocuğu olmaz derler.
Abi in, iniyor iniyor abi orada. Önüne çıkacak önüne çıkacak.
Lan yanımdan geçti. Yanımdan geçti.
Yanından geçti bir şey yok. Bu benim de.
<chuckles>
Aa geliyor. Geliyor abi.
Dur. Dur ben bakayım nerede?
Şu an içeri giriyor bak şuradan.
Sesleri çok yakından geliyor ama nerede?
Aa.
Çok korktum lan. Adamın adamın yanına koşmuşum ışığı.
Sen de mi öldün?
O da öldü. Üçümüz de öldük.
Ah. <chuckles> Allah ya.
Oğlum adam yanına koşmuşum ya. Oğlum siz niye beraber öldünüz? Tek başına yapamıyorsun bu işi.
Ana! Hepimizi de tabağa koymuşlar.
Bir de hiç
Allah!
<laughs>
adam hiç durmadı ya.
Allah'a Allah Allah razı olsun gömüyor bari.
Adam hiç durmadı.
Ya ben Emin abimi kaldırmaya giderken beni şey yedi ya. Hayal.
Ya birimiz bak
Ya bak ben Abicim orada şeyde ben, eee, hapishanede bekliyorum ya. Aslında ben yapacaktım onu da. Eee, kibrit, tamam mı? Geçen defa tek kullanmışım yanlışlıkla nasıl yaptım? Yani üçünü ayrı ayrı mı sıkıyorsun yoksa tek
Hı hı. Bak
ayrı ayrı yapıyorsun
tek?
zaten sol üstte gösteriyor kaç tane kaldı.
sen.
Üç tanesini de bitirince o.
Üçünü ayrı ayrı yap.
Ama diğerleri işte bende iki tanesi yanıyordu zaten ya da ben öyle gördüm ya.
Bak, bak birisi birisi düştüğün zaman onu kaldırmaya kesin tek kişi gitmeyeceğiz. İki kişi gideceğiz.
Hı.
Çünkü diğerinin koruması lazım onları.
Hımm, tamam tamam ben öğrendim ama biraz. Daha hızlı, eee, şey yapılır yani.
Hadi hızlıca yaparız bence bu sefer.
Ha, hazır.